Bayram abi, Bayram abi. Efendim bir tokalaşma alabilir miyiz?
Arkadaşlar da gelsin. Evet.
Bir tokalaşma daha.
Tamam. Evet. Tabii.
Gördün mü?
Ha, pardon.
Hoş geldiniz, şeref verdiniz tekrar Sayın Bakanım.
Ben teşekkür ederim. Sağ olasınız Sayın Başkanım.
Buyurun.
O senin önüne geçen kim Bayram abi? Sağımda sağımda. Görüyor musun? Senin önüne geçen kim?
Her programımızda Demokrat Parti'nin il başkanları, ilçe başkanları oldukça kalabalık bir heyetle Sayın Genel Başkan'ın talimatıyla benim programlarıma, bizlerin programlarına, özellikle ekip arkadaşlarımla programlarımıza destek verdiler bu hayır kampanyası esnasında. Demokrat Parti'nin hayır cephesinde yer almasının da hayır kampanyası yürütenler açısından çok önemli bir özgül ağırlığı oldu. Bu nedenle kendilerine teşekkür etmek amaçlı önce şahsi bir teşekkür ve ekip arkadaşlarım açısından teşekkür etmek için ziyaret ettim. Ben talep ettim. Teşekkür ediyorum kendilerine.
Milletimiz adına, devletimiz adına bulunduğu tarihi eşikte yeni bir boyut ve derinlik katma mecburiyetimiz olduğumuz noktada siyasetin sorumlu aktörleri, kurumları olarak kendi cebimizde belli değerlendirmeleri bu vesileyle de yapma fırsatı bulduk. Bu ortaya çıkmış on altı Nisan itibariyle on beş Nisan'dan on yedi Nisan sabahı Türkiye'ye korkuya mahkum etmek isteyen insanların umudun kazanması noktasında bir tavır ortaya koymuş idik hep beraber. Netice itibariyle on yedi Nisan sabahı Türkiye on beşinden çok daha geleceğiyle ilgili ümit vardır. Bu ortaya çıkmış toplumsal enerji elbette her birimize, başta Sayın Bakanıma, Ana Muhalefet Partisi Cumhuriyet Halk Partisi'ne, Saadet Partisi'ne, bu istikamette milletin hakem kararıyla evet çıkmış olmasına rağmen milletimizin sinesinde, zihninde, gönlünde hayır istikametinde berraklaşmış bu kararın icapları olduğunda bu vesileyle sizlerin huzurunda hem kendileriyle paylaştım hem kamuoyuyla da paylaşma ihtiyacı içerisindeyim.
E, Sayın Genel Başkanım bahsettiği burası sizin baba ocağınız. Hem milletvekili hem bakanlığı yaptığınız bir siyasi parti. E, sizin için ayrı bir önem arz ediyor mu bugünkü ziyaretiniz?
E, tabii ki. Şimdi e, Sayın Yavuz burada, e, Sayın Uyanık burada, e, beraber çalıştığımız arkadaşlarımız var. Dolayısıyla ama ben bu binaya hiç gelmemiştim. Buraya ilk defa geldim. Evet.
Biz de gelmemiştik, sizin için geldik.
Yani ben ilk defa geldim. Dolayısıyla e, bir kere de <laughs> teşekkür ederim.
İnşallah sonu olmaz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Ama bir kere daha söyleyeyim, hem Demokrat Parti'nin hem Saadet Partisi'nin bu hayır kampanyasında çok ciddi bir özgül ağırlıkları oldu. Hayır kampanyasını yürütenler açısından, hele bireysel olarak bizim gibi konumda yürütenler açısından çok büyük e, faydaları oldu ve özgül ağırlıkları oldu. Mesela birçok yerde müşahit e, meselesini hem e, Demokrat Parti'nin yardımıyla hem Saadet Partisi'nin yardımıyla çözdük biz. Evet.
Sayın Başkanım, şu an e, siyaset Türkiye'de kilitlenmiş noktada. Sizin söylemleriniz, Sayın Genel Başkan'ın ve diğer partileri de izliyoruz. Bu anlamda bir milli mutabakata Türk milletinin ihtiyacı yok mu? Partiler üstü bir çalışmaya ihtiyaç yok mu sizce?
Şimdi esasında bir hayır partisi kuruldu. <laughs> Esas olan Hayır Partisi'nin e, mensuplarının ne istediği. Onlar da artık e, şunu istiyor gördüğüm kadarıyla: birbirinizle kavga etmeyin. E, bu, bu bloku muhafaza edin ve e, arttırarak devam edin. Ama öncesinde bizim bu gayretimizin, yani biz şimdi kişiler olarak, bizler partiler olarak arkadaşlarımız gayret etti ama işinden olmak pahasına hayır kampanyasına birey birey dahil olanlar var. İşte öyle arkadaşlarım var ki devlet e, alımlarını kesti, öyle oldu, böyle oldu. Çeşit türlü tehditlerle karşılaşan insanlar oldu. Buna rağmen hem hayır oyu kullandılar hem hayır için çalıştılar. Şimdi bizim vazifemizdi. Hem Sayın Genel Başkan'ın hem ben ve arkadaşlarım bizim vazifemizdi. Ama o kadar ağır bir baskı uygulandı ki o bireylere. En çok kişisel olarak onlara teşekkürüm var benim. Dolayısıyla o bütün bu insanların oluşturduğu bir e, tabiri caizse bir hayır partisi oluştu. Hepimizi tanzim eden.
Evet. Evet.
Hepimizi tanzim eden. Dolayısıyla bu o, hayır cephesinin adına öyle söylüyorum, bizden beklediği bir önemli şey de şu: e, seçim güvenliğini, seçim sonuçlarının güvenliğini sağlamak için kurulmuş olan e, Y S K'nın seçim güvenliğini berhava etmesi, görevini e, doğru yapmamış olmasının Türkiye'de yarattığı tahribattır. Şimdi görüyoruz ki hukukun üstünlüğü önemli bir iş. Hukuk olmadan, adalet olmadan demokrasi gelmiyor. Olağanüstü hal şartları altında biz yaptık. Ee, Sayın Genel Başkan'ın programları sabote edildi. Bir e, siyasi, köklü bir siyasi partinin genel başkanı olmasına rağmen. Benim e, programlarım sabote edildi ve biz bunların hepsini kabul ederek yol yürüdük. Buna rağmen şikayet etmeden yol yürüdük ve e, esasında bu dediğiniz e, yani hayır cephesi bu mutabakatı oluşturdu. Esas olan bu hayır cephesinin haklarını, hukukunu e, Hem muhafaza ettirmek hem onların için bu hukuk için mücadele etmek. Hukuk olmayınca hürriyet yok. Hukuk, hukukun üstünlüğü olmayınca demokrasi yok. Hukukun üstünlüğü olmayınca serbest piyasa ekonomisi yok. Hukukun üstünlüğü olmayınca liyakat yok. Hukukun üstünlüğü olmayınca nefes almaya imkan yok. Bu mücadeleyi birlikte e, demin de söylediğimiz gibi sürdüreceğiz. Çok teşekkür ediyorum. Sayın Genel Başkan, çok teşekkür ederim size.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olasınız.
Merdivenden mi inelim şöyle?
Yok yok yok. Asansörde bırakın.
Asansörden. Peki.
Yok şey.
Şöyle bir hanımlarla resim alabilir miyiz?
Olur. Buyurun Sayın Genel Başkan.
Tabii lütfen.
Siz de buyurun.
Buyurun buyurun lütfen.
Hep beraber. Buyurun. Sevinç gel. Gel gel gel. Tamam. Evet, çok teşekkür ederim. Sağ olasınız canım.